Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Go Fishing oynuyoruz. Gördüğünüz gibi ben aslan balığı ve beta'yı tamamladım. Daha böyle bir dakika falan olmuştur oynayalı. Şöyle bu oyunun amacı şöyle balıkları tutup böyle şey yapıyorsunuz. Değerli balıkları yakalayıp şey yapmaya çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ben şöyle yapmak için arkadaşlar, ben reklam çıkmasın diye şimdi bir taktik yapacağım. Nerede bu? İnterneti kapatacağım. Bu oyunun interneti değil büyük ihtimalle. İnterneti kapattım şu an. Hiçbir şekilde reklam çıkmaz. Bu oyunun da internette olduğunu sanmıyorum zaten. Şu güzel bir balık var mı? Aslan balığı yakala. Ve şuna ne olur. Ha tamam. Çok güzel yakaladık arkadaşlar. Aslan balığı ve bilmem neyi yakaladım. Ha, minimum demir. Şunu. Şunları falan. Balık boyutunu arttırdım. Şu an daha çok balık yakalayabiliyorum. <gasps> Ana, kimi yakaladım? Bu ne lan? Anne bu ne? Yeni karakter kilidi açıldı diyor. E bu ne? Hayır, ben şey yapmak istemiyorum. Ben o yaşlı moruk balıkçıyla balık tutmak istiyorum. Hayır ya. Bir tane kaldı. Değerli bir şey tutacağım. Heh, tamam. Tuttum. Ben yaşlı morukla tutmak istiyorum. Bana ne, bana ne, bana ne. Değiştir ya. Ben yaşlı morukla tutmak istiyorum. Bir tane şundan yakalayalım. Şuna be. Güzel bir şey yakaladık bence. Şu güzel bir şey şöyle. Bonbon. Şundan böyle. Tamam. Aldık arkadaşlar bayağı bir. Uf, artık bayağı kazanmaya başladık. Bir de derine atarsak daha çok derin atarsak çok iyi olacak arkadaşlar. Bu çok özel bir balık gibi duruyor. Yakaladım. İnşallah özeldir arkadaşlar. Şimdi hadi bunu da tut. Ah be, bunu da tut. Aa, tutmuşum. Aslan balığını tut. Tamam. Bir tane daha tut bitsin. Yakaladık arkadaşlar. Üf, çok iyi, çok iyi topla. Bilmem ne kadar ay geliştirecektim. Neyse. Şöyle hemen toplayayım şunları. Çok iyi balıklar gibi duruyorlar. Şunlardan bir tane daha yakalasam çok iyi olacak. Ama neyse. Ya dolmuş. Of. Tamam. Şimdi derini atmak için para şey yapacağım. Şimdi daha derin at diyoruz arkadaşlar. Of. Böyle. Şöyle yakalıyoruz arkadaşlar. Çok güzel. Ben yakalamamaya çalışacağım. Özel bir şey gelirse orada çünkü. Bakalım. Neyse, yakaladık artık. Buna bayağı bir şey gelecek bence. Of. Bir bin yapamadım ben.
Arkadaşlar bu ne, çok merak ediyorum. Bu ne? Yüzlükmüş bu. İyi. Yüzlük. Bir de çok var yani. Şuna. Hadi gidiyorum şu ana. Şundan alsam çok iyi olacak. Tamam, yakaladık. Tam 1000 topladık. Net ne ya? Net. Misine boyu demek. Şey boyu demek işte. Bilmiyorum da. Bu ne be böyle? Bum bada bum baba bum baba bum. Tamam, yakalayayım daha çok böyle bitsin direkt. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Böyle öf be, ne çok topladık. Hiç balık koleksiyonu tamamlayamadık şimdiye kadar. Fark ettiyseniz arkadaşlar. Yani böyle küçük internet oyunlarına bayılırım ben arkadaşlar. Böyle küçücük, böyle eğlenceli. O kadar böyle büyük oyunlar değil GTA 5 gibi. <laughs> GTA 5'i sanki nasıl şey yapacağız? Böyle büyük oyunları sevmem ben böyle. Ama gidip böyle Brawl Stars'ı falan. Yok, eskiden çok severdim. Hatta hesabım var hala. Ama o kadar oynamıyorum yani şu an. Sadece duruyor öyle. Güzel bir güncelleme gelirse oynayacağım. Şu teyzeyi alacağım. Ya şöyle bırakacağım. Bakalım kimler gelecek. Böyle sonsuza kadar gidiyor be. Yemin ederim. <laughs> Tamam. Hadi onu alsaydık keşke. Bakalım ne kadar yakalayacağız da. Böyle uzun süre arkadaşlar. En çok şunlardan tutuyoruz artık ya. Tamam. Bam. Şu teyzeye daha mı çok geliyor? Yok, alakası yok. Derinlik daha çok atmak istiyorum. Gene kimi tuttuk be? Bu sefer penguen. Ne kadar bu? 200. Çüş. Fazla deri mi lan? Bu ne kadar? Bu 100 lira galiba. Ay 200. Çok güzel tuttuk arkadaşlar baya. Baksanıza bayağı iyi tuttuk yani o aynen. Ben şu yaşlı moru daha çok seviyorum. Ananı avradını, ah tamam aldım. Alamasaydım çok üzüldüm. Başka balık yok mu be? Sürekli bunlar.
Çok balık var ya. Bazen dandik çok balık var ne ya? Çok az böyle şey türü var. Derine. Bayağı bir atmak istiyorum derine şu an. Güzel bir şey getirmek istiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Çok güzel balıklar yakaladık. 400 lira kaptık. Tamam. Aa, kayıp balık Memo. Al şunu. Heh. Ne kadar olduğuna bakamadım. Al bakalım şunları. Vallahi göremedim kaç para olduğunu da. Şu yeni yeni diyor. Bu ne? Bu neymiş? Of, uçan balık. Sakallı balık. Lepistes mi? Ana, lepistes miymiş bu? Ana. Keler balığı mı öyle bir şey? Palyaço balığı. Ve tank balığı. Bu bildiğin şey balığı lan. Kayıp balık Memo'nun üvey annesi ya da annesi bilmiyorum. Ya da arkadaşı. Ne? Ona Viking geldi. Bu Viking Allah. Ben bu Viking'i kullanırım ya. Ona ne vurdun? Çok nadir geliyordu lan bunlar. 150 mi? Oha. Arkadaşlar iyi para gömmeye başladık ya. Şu uçan balığın şeyini almak istiyordum ya. Baya geldi bundan. Aynen. Şundan baya bir hiç almıyordum neredeyse. Şundan aldım. Hayır be, deniz yıldızı var orada, bir dakika. Alacağım onu. Tada. Tamam aldık. Of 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 of. Be anasını be. Hiç fikrim yok ne olduğunu, aldım ama. Bilmediğin şeyleri almayın arkadaşlar. Ananı satayım. Deniz yıldızı ne lan öyle? Kaç para o deniz yıldızı çok merak ediyorum. Bakacağım biraz. Şunu da alıp gidiyor zaten. Kaç para o deniz yıldızı? Göremedim de. Oha. Kaç para o deniz yıldızı çok merak ettim. Ne göz. Deniz yıldızı. Ne kadar be bu deniz yıldızları? Allah Allah. Hiçbir fikrim yok gerçekten. Acaba ne kadar? Şuna da aldım. Birkaç tane aldım işte. Al şunu. Bu kaç? 300. Oha. Bir tanesi de 150. Aynı be bunlar.
Tamam, aldık bayağı bir şey. 300 var arada falan. Çok iyi. Bir daha açacağım. Biriktireceğim biraz para. Şunları şöyle taktik buldum yine arkadaşlar. Bakın. Nasıl, güzel mi? Ya bu arada bu cumartesi günü okullar açılıyor. Ben de okula gittiğim için videolar biraz aksayabilir. Söyleyeyim. Her zamanki gibi her gün video atamayabilirim. Söyleyeyim. Çünkü okullar başlayacak ve biz online aldık için ders online eğitimin bittikten sonra ben videoları çekiyorum. Ama okula başladığı için bu pazartesi videolar biraz aksayabilir. O yüzden şu an her gün bir 4 video falan çekiyorum. Böyle biraz şey olmak için böyle sadece yayınlayacağım, böyle çekmeyeceğim. Çünkü video çekmek biraz uzun sürebiliyor arkadaşlar. Yani gene ödevlerim falan var benim, dersim. Belki İngilizce kursuna gideceğim falan. Sıkıntı biraz. O yüzden videolar aksayabilir. Şimdiden özür dilerim o yüzden. Şunları topluyoruz. Japon balığını tut. Ah be, tuttuk. <laughs> Tamam. Dan dan dan. Of be anasını. Şöyle. Topla şunları bakayım. Aldık şunu. Şöyle. Haydi be, orada iki tane Japon balığı vardı. Japon balığı ne ya? Palyaço balığı. Üçlü mü? Bir lake değil mi? Ha doğru, internet bağlantısı yok. Bakın eğer gitseydim, internet kapatmasaydım şu an belki 1000 tane şey geliyordu. Oha lan. Balık gördüm orada bir tane. Ne biçim balık bunlar öyle. Belki şu an 1000 tane reklam çıkmıştı, anladınız. Bu arada hassasiyeti çok ya oyunun. Bakın şimdi ne güzel balıklar gelecek. Şunları topla şöyle. Aa, az önceki balık şansa bulmuşum herhalde. Topluyorum, topluyorum balıklarımı. Balıklarımı. Topla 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 topla. Bom. Şöyle.
Aa bakın şu öndeki balık. 300 mü öyle bir şey fiyat. Bayağı pahalı yani. Dirit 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 dirit. Oha 3000 geldi bu sefer. Çevrimci kazanç. Oha lan. Gelen balıklara bakın oha. Lan. Bir an alamayacağım sanırım, korktum. Eskiden bir daldırıyordum 200 çıkıyordu. Şimdi bir daldırıyorum 3000 çıkıyor en fazla. Tamam geldi bunlar. Of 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 of. Topladık. İnternet yok, nasıl yapacak? İnternet yok ki. Nasıl becerdi bu? Nasıl yaptı? İnternet yok. Allah Allah. İnternet yok, nasıl yaptı? Bu arada yanlışlıkla bastım bir de. İnternet yok, nasıl yaptı? Allah Allah. Allah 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 Allah. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldim. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp bir de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Her zamanki gibi oyun yamyam oluyorsunuz. Görüşürüz.
Aman tanrım, yıldız kayıyor, yıldız, yıldız.